Hayırlı cumalar, Allah kabul etsin. Kolay gelsin arkadaşlar. Selamünaleyküm. Başsavcım. Sağ olun. Nasılsınız? Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Valilikten sonra
Tabii ki. Ben de sizin ziyaretinize eşlik edeceğim.
isterseniz siz de buyurun. Tabii, tabii.
Evet.
Çok güzel tarihi bir yer.
Evet efendim, gerçekten çok güzel. Abdülhamit ben müze olarak
Olarak bence başsavcılığı falan bir makam tutmak lazım buraya.
kesinlikle Sayın Vekilim.
Tarihi.
Hatta gerekirse müze olarak.
Adliye ile ilgili. Ha.
Evet, bizim cezaevimizin kitap kampanyamız halen devam ediyor.
Ali Bey ilgilendi. Az geriye alalım.
Bayağı bir geri.
Evet, bayağı bir geri.
Evet, merhabalar, nasılsınız?
Bayağı bir geri.
Gençler, çok teşekkür ediyorum ya. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın. İsim ne senin? Senin?
Ali Deniz.
Maşallah. Dersler nasıl? Okulları özlediniz mi?
Evet.
Tamam, az kaldı inşallah. Hemen okullar buluşacaksınız. Çok teşekkür ediyorum. Siz de bu çiçeklerden daha güzelsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Ben de bunu size hediye etsem olur mu? Kabul eder misiniz?
Aşağıda çekiyor.
Mustafa, az bir çıkın şöyle bir önden al.
Peki.
Aynen öyle ya.
Sen buradan geçse ben baroya
Tamam. Her yerden seyyar işte.
Buradan mı? Ne zaman? İyi. Bugün valiliğimizde ve yine adliyemizde çalışmalarımızı değerlendireceğiz. Sinop için hükümetimizin, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde her alanda, sağlıkta olsun, eğitimde olsun, adalette olsun, ulaşımda olsun yatırımlarımız olmuştur. Bundan sonra da olmaya devam edecektir. Biz daima Sinop'un, Sinoplu hemşehrilerimizin, şehrimizin hangi alanda ihtiyacı varsa vatandaşlarımızın yanında olmaya devam edeceğiz.
Valimiz, milletvekilimiz de Ankara'da sürekli Sinop'a ne ihtiyaç varsa o konuları müzakere ediyoruz, değerlendiriyoruz. Onlar ihtiyaçları ifade ediyorlar. Bizler de bakanlık ve hükümet olarak bu ihtiyaçları gidermeye ve karşılamaya devam ediyoruz. Sinop için az önce de valimizle, değerli milletvekilimizle baktık. Çok önemli bir meydan projesi vardı. Ve bu vatandaşlarımızın, hemşehrilerimizin uzun zamandır beklediği çok önemli bir projeydi. Bu konuda çok somut adımlar atıldı. Bizler de adliyemizin ek hizmet binası olan yerin de hemen tasfiyesini yaparak oradan taşındık. Çünkü Sinop'un ihtiyacı olan bu meydana bizler de katkıda bulunduk. Hükümetimiz, ilgili bakanlıklarımız Sinop'umuzun yıllardır beklediği bu neticeyi almak için bizler de elimizden gelen desteği verdik. İnşallah yakın zamanda bu meydana Sinop'umuz kavuşarak daha da güzelliğine bir ayrı bir güzellik katmış olacak. Yine Sinop eski cezaevi ile ilgili biliyorsunuz Sinop'umuzun kültür ve turizmine önemli katkıda bulunan bir hale dönüştürülüyor. Cezaevi olmaktan artık çıkartılarak bildiğiniz gibi AB ve Kültür Bakanlığı'nın desteğiyle burası restore edilme süreci var. O konuyu da yine yakından takip ediyoruz. Bu da Sinop'umuza yine artı bir değer olarak katmış olacaktır. Keza Sinop tabii büyüdükçe, geliştikçe adliye anlamında da hizmetlerimiz yetersiz oluyor. Başsavcımız da burada değil mi?